Protein tozu mu, gainer mı? Bu iki supplement arasında kaldıysanız ve amacınıza göre nasıl kullanılması gerektiğini bilmiyorsanız bu videoda bunlardan bahsediyorum. Öncelikle kişi kilo almak istiyorsa, hocam benim birincil amacım kilo almak diyorsa ilk tercihi gainer'dan yana olmalı. Çünkü gainer içerisinde yüksek kalori ve karbonhidrat bulundurur. Bu da sizin doğrudan kilo almanıza katkı sağlar. Yani kilo almak isteyen kişiler protein tozu değil gainer kullanmalı. Peki protein tozunu kimler kullanmalı? Protein tozunu ise yağsız kas kütlesi eklemek isteyenler, güzel antrenman yapanlar ve kas hasarı oluşturan kişiler de protein tozundan faydalanabilir. Kilo almak isteyenler protein tozu değil gainer, yağsız kas kütlesi eklemek isteyenler ise protein tozundan faydalanabilirler. Tabii ki supplementlerin hiçbir çeşidini kullanmak zorunda değilsiniz ama kullanmak istiyorsanız da ne işe yaradığını bilmenizi tavsiye ederim ve bunlar için gereken açıklamayı zaten ben yapıyorum. Beğenmeyi, yorum atmayı ve takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.